Yeni programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, bundan sonra artık e, yarışma bitene kadar e, videolarımı yarışmanın arkasından hemen e, YouTube sayfamda e, yayına koyacağım. Çünkü arada on iki saatlik bir fark oluyordu. Gündüz e, yayınlıyordum YouTube sayfamdan. Bundan sonra yarışma bitti. on iki buçuk hemen ardından videomu hazırlayıp sizlerin huzuruna sunacağım. Evet, bu akşam olarak söylüyorum ama gerçi saat on ikiyi geçti. E, MasterChef Türkiye iki bin yirmi dörtte dördüncü ceket giyen kişi Beyza oldu. Beyza'yı tebrik ediyoruz. Ama ben geceyi özetlemeden önce, geceyi anlatmadan önce, Beyza'nın ceket giydiği yarışmayı, iki etaplı yarışmayı anlatmadan önce şu geçen günlerde Mehmet Şef'in söylediği sözleri sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ne demişti Mehmet Şef? Alper'e söylemişti. Sorun bizde demişti altı buçuk Mehmet. Çok sade yaparsan niye sade yaptın deriz. Çok karışık yaparsan niye çok karışık deriz. Tamamen ana ürünü kullanırsan bizi niye boğdun deriz. Bizde dert bitmez. Her şeye bir yakıştırmamız var dedi. Yani özet olarak şunu söyledi. Bildiğin belayız. Bunları söyleyen kişi altı buçuk Mehmet. Nereye geliyorum? Yarışmaya. Başlık nedir? Ne koydum ben başlığa? Beyza'ya büyük kıyak. Beyza, hadi yine iyisin. Şefler resmen Beyza'ya çalıştı. Ya burada yaptığım videoda eleştiri yapıyorum. Hakaret yok. Kişisel haklara bir saldırı yok. Belden altı absürt bir yorum da yok. Eleştiriyorum. Yarışmasını ve ben bu yarışmanın son üçüne Kerem, Onur, Semih hak ediyor olarak görüyorum. Onun dışında Eda da Beyza da bu yarışmanın bu seviyesinin yarışmacısı olarak görmüyorum. Yeterli bulmuyorum diyelim. İyi insanlar. Buraya kadar gelmeleri de başarı ama bundan sonrası dere değil okyanus, okyanusu yüzebilecek e, kalibreye sahip olduklarını sanmıyorum yarışmacı olarak. Dün, yani dün akşam diyorum ama saat geçtiği için söylüyorum. Çıkan ürün neydi? Mandalina, manda yoğurdu, nane. Açık açık, açık ve net. Önceki yarışmacılarda bir öncesinde kuzu dili, daha öncesinde şudur budur çıktı.
Yaptığı tabağa baktığımızda değerlendirmem şu doğrultuda. Erim'in tabağı, işçiliği, eksikleri var mıdır? Olabilir. Ama Erim'in vermiş olduğu çalışma, oraya da geleceğim, ayrı bir notum var. Beyza'dan daha iyiydi. Semih'in tabağı hepsinden daha iyiydi. Ama diyor ya Mehmet Şef, hani bildiğiniz belayız. Hani sade yaparsın, niye sade yaptın? Hani çok karışık yaparsın, niye bu kadar aklımızı karıştırıyorsun, karışık yaptın deriz. Her türlü bahaneyi yaparlar. Sıkıntı biziz diyoruz lan Mehmet Şef, altı buçuk Mehmet. Ha, Beyza'nın yaptığı tabağa baktığında, yani orada yaratıcı olarak, son altıya girmiş yarışmacı olarak, son beşi ceket giymeyi hak edecek bir yarışmacı olarak dün Eda'nın çıkmasını da eleştirdim. O da beklemiyordu çıkmayı. Tamam mı? Dedim ya, kadın erkek dengesi yapmak istiyorlar. Burada Eda bir bayanmış. Kadına karşı hayır, alakası yok. Eda mükemmel bir insandır. Ailesinin bir tanecik kızı, ay sever, bizim hiç onlara saygımız sonsuz. Ben yarışmaya bakıyorum. Eda'nın taraftarları da istediğini yazabilir, hakaret olmadığı müddetçe. Eda'yı tutuyorlarsa, seviyorlarsa onunla ilgili düşüncelerini yazabilirler. Bunda bir sıkıntı yok. Taraf olman lazım. Taraf olman lazım ki taraf olmanın bir kıymeti olsun. Ha, ben bir taraftan bahsetmiyorum. Benim için baktığımda her zaman söyledim. Son beş kim olmalıydı? Onur, Kerem, Semih, Emre, Kaan demiştim. Hadi bunların ikisi gitti. Şimdi ne oldu? Şimdi e, baktığımızda yarınki programda da Semih çıkacak. Ne oluyor? üç iki, kadın erkek dengesi. beş kişi olduğu için böyle. altı kişi olsa üç erkek üç kadın kalırdı. Hiç merak etmeyin. Tabağa gelelim. Beyza'nın yaptığı tabakta bir tane huni gibi bir şey yapmaya çalışıyor. O da kırıldı zaten. Görüyoruz birçok şeyi. Hani emek vardır, saygı duyuyorum. Ama şefler büyük kıyak geçti be. Mandalina, manda yoğurdu, nane. Yapacağı belliydi. Tatlı zaten. Bir öncekinde son altıya da tatlıyla kaldı. Şefler yolu hazırladı zaten. Beyza sen çıkamayacaksın, bari biz senin biraz önünü açalım. Beyza hastaneden döndüğünde, programa ilk girdiğinde Somer sormuştu. Bizden ne dilersen? O ne dedi? Ceket giymek istiyorum. Ceketi de giydi. Bakalım ne olacak? Tabaklara geldiğimizde Yani Erim'in işçiliğini beğendim. Erim zaten çalışıyor. Ve Erim'in tabağı işçilik olarak Beyza'dan ben iyi gördüm. Ha, balığı biraz daha büyütebilirdi. Ayrı bir şey ama işte yapmış olduğu orada kadayıfı güzel gözüküyordu ya. Daha çok işçilik, daha çok e, şef tabağına yakın, daha çok yaratıcılık tabağı içindeydi. Mehmet ne dedi? Tabağında mandalina gelmiyormuş Erim'in. Ya Allah aşkına sizlere soruyorum. Bu insanları her zaman ekranda yarışırken görüyoruz. Öyle değil mi? Ve her zaman tadına bakıyorlar. Yemek bitiyor, hala yiyorlar yanında kalan şeyleri. Ya bu insan bilmiyor mu Erim? Bu seviyeye gelmiş metiyeler düzüyorsunuz ya son altıya geldiler diye. Ya bu adam o son tabağı sıkmadan her şeyin tadına bakıyor. Erim bakıyor, Semih de bakıyor. Herkes bakıyor. Anlamıyor mu tabakta mandalina olmadığını? Çocuk itiraz bile edemiyor ya. İtiraz etse hayatı bitecek. Onu onun farkında. Çocuk hani gerçekten ben beğendim, görüntü olarak beğendim. İşçilik olarak verdiği emek, yaratıcılık olarak kullandığı objelere, ürünlere baktığımda Beyza'dan daha fazla işçilik gördüm. Ve Mehmet diyor ki, yani bahane arayacaklar ya, kendi söylüyor zaten Mehmet Şef. Altı buçuk Mehmet. Biz belayız diyor. Beğenmeyiz. İstediğimizi konuşuruz diyor. Kendi ağzıyla itiraf ediyor. Erim'in tabağında mandalina gelmiyormuş. Ya koskoca mandalina ürün, ana ürün, üç ana ürünün bir tanesi. O çocuk o tabağı her dakika tadarak koyuyor. Daha önceki şey, yarışmalarda da oldu. Onur itiraz etmeye kalkmıştı. Paçası yemeyince bir sonraki gün özür dilemek zorunda kaldı. O da biliyor başına gelecekleri. Çünkü Semih onu uyarıyor. Yapma oğlum, ben öyle söyledim. Dünyaya başıma yıktılar. Bunlarla uğraşamayız. Mandalina gelmiyormuş. Erim bunu hiç fark etmemiş. Yazık. Erim'in emeğine yazık. Onun dışında Semih tabak getirdi. Ya senin Semih'in tabağı on numara. İşçilik. Yaratıcı tabak diyor. Yaratıcı. Hani bu yaratıcı ne demek ya? Orada adam karidesi yapmış. Yani manda yoğurdundan lor yapmış. Pastili var. Manda yoğurdundan turşu yapmış. Tahin koymuş. Yani öyle bir çalışmış ki öyle bir tane hun yapıp içine orada bilmem ne e, kekini üstüne de bir mandalina jeli yaparak getirmemiş. Baktığınız zaman verdiğiniz süreye hakkaniyetle çalışıp Semih bir şef tabağı edasıyla bir yaratıcılık Yapmaya çalışmış. Aldıkları oya bak. Erim aldı on altı buçuk, Semih aldı on dokuz, Beyza aldı yirmi iki buçuk. Çünkü şefler çok iyi biliyor. İkinci oyunda Osman Sezener geldi. Ne tabak geleceğini biliyor ve hafta boyunca patinaj çeken Beyza'nın bu tabakta da patinaj çekebileceğini hissettikleri için, çünkü orada kuvvetli bir bıçak var. Semih her an ibreyi değiştirebilir. O yüzden ilk oyunda biz bu Beyza'ya aldırabildiğimiz kadar puanı aldıralım ki ikinci oyunda hiç olmazsa kazanma ihtimali yüksek olsun. Ben böyle yorumluyorum. Ha, size göre Beyza hak etmiştir. Saygı duyarım. Ama bana göre hak etmedi. Bu Beyza düşmanlığı değil. Bu eleştiri, bu yorum. Fikrim var, özgürüm. İstediğim gibi konuşurum, hakaret etmem. Kişiye saygım vardır. Yarışma, izleyiciyim. İzleyici için yapılmış. İzlerim, yorum yaparım. Bu beni bağlar. İkinci oyun. Osman Sezer çok güzel bir tabak. Ahtapot. Burada da Semih'i eleştiriyorum. Çünkü ahtapot dövmem var. Ahtapot ürünleri çıktığında herkes ahtapot Semih diyor. İşte ravioli var. İşte sosu var, tarhanası, kılı, yünü. Hani öyle bir seviyesindesin ki Semih, senin bu tabağı gözün kapalı çıkarman lazım. Yani tabak çıktı. Semih'i gördüm. Duruş falan, bakış, not alışı falan. Dedim Semih bu aradaki üç buçuk puanı kapatır. Yapar mı? Yapar. Ama ayağına gelen fırsatı bir gün erteledi Semih Efendi. Ya, ya Semih bu tabağı yapamıyorsan Allah aşkına senin onca yurt dışına çalışmışlığın var. Su ürünleri, ahtapottu, karidesiydi, kılıydı, yünüydü. Her şeye yatkınsın, tecrübelisin. Portföyünde dünya yemek var. Yaptığın yemekte ahtapot bile sert dedi şefler. Ravioli'nin ağzı açıktı, oradan baktı. İçinde gelmesi gereken yok. Beyza zaten tabağı getirdiğinde ağlayacaktı. Yani bu yarışmada biliyorsunuz ağlayanlar geçiyor ya. Gözleri doldu zaten. O da bir şansını denedi. Hani Onur geçti, belki ben de geçerim. Ama zaten o ilk oyunda Beyza hak et, yani puanını aldı, cebine koydu baba. Oradan ceket şıkır şıkır ona göz kırpıyordu ve giydi.
Helal hoş olsun. Tebrikler. Ama ben burada Semih'i eleştiriyorum. Semih'in bu tür yemeklerde yani Beyza zaten yapamadı. Erim de yapamadı. Ama Semih sen bunu yapmalısın. Yapmak zorundasın. Bu seni, bu tabak sana bakıyor. Bu tabağı yapamıyorsan Semih neyi yapacaksın Allah aşkına? Eleştiriyorum. Çünkü beklentim var. Benim finalde görmediğim insan, görmek istediğim insanlardan biri Semih. Kerem, Onur, Semih. Ya Semih, hani şurada bu fırsattı ama sen bu fırsatı değerlendiremedin. Gerçi üç yarışmacı da yapamadı. E ne oldu? Burada yirmi puan. Yani Beyza'nın da raviolisi zaten şefin yaptığı raviolinin ebat olarak benzemiyordu ama değişik yan katlama yaptı ama ebatları birdi. Onun dışında hepsi birbirine hepsi denkti. Hiçbiri bir şey yapamadı. Sadece oradan Beyza bir iki puan fazla aldı. Semih eğer yapsaydı kesin çıkmıştı. Kendi ayağına kurşun sıktı Semih. Bir gün öncesini unutuyorum diyen Semih dünkü şeylerde unutamamış, bugün de toparlayamadı. Yani ravioli. Danilo raviolilerin içine bakıyor. Normal. Adam İtalyan. Adam İtalya'nın e, tapusu onunmuş gibi. İtalyan bütün yemeklerde bir şey varsa onu araştırıyor. Bizimkiler de ve ve gülüyor Türk yemeği çıkınca. Ha, Semih. Harbiden Semih şans geldi ama olmadı. Sağlık olsun. Kazananı tebrik etmekten başka hiç kimsenin bir çaresi yok. Ha, yine de söylüyorum. Açık açık söylüyorum. Beyza'ya büyük kıyak. İlk oyundan dolayı. Çünkü ikinci oyunu çıkaramayacağını şefler de biliyordu. Yani ilk oyunda da hani Mehmet Şef'ten başlıyor ya, daha ilk cümle başlayacak Mehmet bir yağlamaya başladı. Vallahi ekranına oturduğum yerden ekrana peçete gönderesim geldi. Mehmet ağzını sil. Daha ilk oylamada bir de Mehmet yedi veriyor. Daha orada belli oldu Beyza'nın arayı açacağını. İkinci oyunda da otokontrolü, paniği toparlayamayacaktı bu yarışmacılar Semih ve Erim. Beyza ilk oyundan aldığı oyla kazandı. Helal olsun. Valla yapamıyor, yapamıyorlarsa yapan geçiyor. İki ayaklı bir oyun. Yani burada Semih'in şunu fark etmesi lazımdı. Erim, Erim çok zaten kımıl kımıl, elimde kafalar dağınık. Erim iki gündür sosları kusuyor. Bir, bir gün dedi ki Kerem ona, dedi ki ya senin sosun kusacaktı. Sen bunun, onda bu sos olur mu? Aa biliyorum dedi. Ay, öbürsü gün aynısını yaptı Erim. Bu akşam da yapamadı. Hadi Semih ilk oyundan ya buradaki dönen filmleri görüyorsun. Ya bir şeyi mi kabul ettiniz? Anlamıyorum ki. Geçen hafta Onur'un yaşadığını bu hafta Semih yaşıyor. Hadi buyur buradan yak. Aynı senaryo.
Oyuncular değişik. Biri açık tenli Onur, biri kumral çocuk Semih. Ne değişti? Ne değişti? Harbiden anlamıyorum ya. Harbiden valla ben daha ne diyeyim ki? Gerçekten açık ve net. Semih orada uyanmalıydı. İlk oyunda çıkan ürünleri görünce, verilen puanları gördüğünde Semih ikinci oyuna ne olursa olsun asılmalıydı. Bunlar bak kaç aydır oradalar. Ben e, önceki gün dedim yani <clears throat> Beyza hastaneden gelince şöyle söylemişti. O konu te bak nereye geldi? Burada çıktı sahne. Simpsonlar gibi. Kurtlar Vadisi'nde yıllar önce Yeni Suriye'nin bayrağını gösterilmişti. Bu projede de bir iki ay önceki konuşulan bir şeyin gerçeği şimdi çıkıyor. Semih uyanması lazımdı. Hani birinci oyunda alınan puanda ya Semih ne yapmalıydı biliyor musunuz? Yani zamanında bunu akıllı olarak Şirin yaptı. Emre'nin gittiği gün Çin e, hamurları şey vardı ya dört tane. Bir ürün zorlanıyordu, zorlanıyordum dedi. Zamanımı alacak dedi. Onu dedi sildim. Üç ürüne yüklendim ve öyle kazanmanın yoluna gittim dedi. Doğru hamleydi. Elendiği zaman da e, yapmaya kalktı öyle bir şey ama bu sefer yemedi. Ya Semih, ravioli yapamıyorsan bari e, şeyi yap. E, ahtapotu yap. Sosu yap. Hadi sosu yapma. Onu yapma, bunu yapma. Ravioli'yi yap. İşte hani ahtapotu yap. İkisine yoğunlaş. Öbürküler sıradan olsun. Hiç puan alamadık gibi bir şey. Yani hiç puan alamadığın gibi bir şey Semih. Ben buradan mantık yürütüyorum. Tıkandın mı? Yani bunlar domino taşı gibi. Bir yanlış yaptı, bir düşüyorlar, her şey düşüyor. En akıllısını o zaman Emre'yi elediği gün e, Şirin yapmıştı. Ya baktın ahtapot var, ravioli var, tarhana altta sos var. İşte e, jelatinin bir, bir şeyler var. De ki ulan bunlara zorlanıyorum. Ben bunları fazla yüklenmeyeyim. Obje olarak kalsın. Ben ahtapotu en iyi yapış şekilde yapayım. Ravioli'yi de en iyi yapayım. Buradan götüreyim. Çünkü zor olduğunu görüyorsun. Sana zorsa Semih, elime de zordur, Beyza'ya da zordur. Ama hepsinden battın. Neyse. Son ceket. Büyük ihtimal Semih alacak. Çıkan haberler. <clears throat> Erim'in gitti. Göreceğiz. Sosyal medyalarda çok haber var. Biri diyor Kerem gitti, biri diyor Kerem gitmedi, Beyza gitti, Eda gitti, arkasından Beyza gitti falan filan. Ha bana gelirse ben sezona baktığımda benim için bana göre E, Kerem, Onur, Semih finale kalırsa gerçekten iddialı, çekişmeli, merak uyandıran bir şey olur. Ki zaten baktığımızda e, Eda'yı da, Eda da, Beyza da yaratıcı tabaklarda güçlü e, değiller. Bu alenen belli. Çünkü orada diyecekler ki yap bize tabak. Ha kalkar ürün verir bize veyahut da kendin bir tabak yap der. Günlük sıcak soğuk sıcak baş yani soğuk başlangıç gibi falan menü gibi çıkarırlar. Sadece tatlıdan bir yerden oy almaya çalışıyor. Öbürküler de yani Kerem'i, Onur'u, Semih'i zorlayacaklarını sanmıyorum Eda ve Beyza'nın. Bekleyip göreceğiz. Bu akşam Beyza ceket giydi. Tebrik ediyoruz. Yarın akşam Semih büyük ihtimal giyecek. Hafta sonu gerçekten çok heyecanlı bir yarışma bizi bekliyor. Sosyal medyanın söylediği e, bir o yana bir bu yana haberlere itibar etmiyorum. Merakla da bekliyorum. Ama bir gün mutlaka Acun'la da, Acun Ilıcalı'yla da karşılaşacağım. Karşılayabilecek ortamım var ve resmen diyeceğim şu. İçerideki haini bulun. Daha hafta pazartesi başlıyor. yedi gün sonranın pazar günü kimin eleneceğini haberi sosyal medyaya düşüyor. Bu da izleyiciyi, reytingi düşürüyor, izleyici kaçıyor. İçerideki hainleri bulun, çürük elmaları bulun kardeşim. İçeriden haber uçurulmasın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Hoşça kalın.